Evet, Altılı Bul takipçilerimiz 8 Ağustos 2024 Perşembe Ankara programıyla karşı karşıyayız. 9 yarışta bir program var elimizde. Birinci koşu 14'te 1200 satış 2 koşusuyla başlayacak 3 yaşlı Araplara mahsus yarışta. Taç Yiğit 6 numara, Vizyonlu 7 numara, 3 numara Eflin Eslem. Burası için yeterli. 7 Beyzade son yarışında kazanarak geliyor Mehmet Kaya ile bir çarpı atarsak burayı kapatmış oluruz. İkinci koşu handikap 16 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplarda start alacak. Mücahit Bayırlı Mamekita Bonita 5 numara, 1 numara Demir Yumak, 2 numara Nevasta. Burası için yeterli. Geliyoruz 3. koşuya. 3. koşu handikap 13.400 çim 3 yaşlı Arapların yarışına. 1 numara Başak Kurdu. İsteyen tek atabilir. Tek tercih edebilir. Rakip arayanlara Borantay ve Hekimtay diyoruz. 2-3. Geldik 4. koşuya. 4. koşuda Thomas Selby bence bugün için Vedat Abiş'le ilk şanslı safkanımız. Koca Omar'a dikkat ediyoruz. 7 numara Koca Omar bence ters bir yarış çıkartabilir. Mert Ali Solmaz da. 2 numarayı tek etmeyen arkadaşlarımıza 7 numara Koca Omar'ı mutlaka değerlendirmelerinizi istiyoruz. 1 numara Maximus Power'la burasını kapatıyoruz. Geldik şartlı bir dişilere mahsus 2 yaşlı İngiliz'in 1200 çimine. 3 numara Gülha, 4 numara Kirazlıdere, 1, 2 numara Golden Ray. Burası için yeterli. Yanına at yazmak isteyenler tuttuğunu yazabilir. Tuttuğunu değerlendirebilir. Biz 1, 2, 3 geçiyoruz burayı. Geldik ikinci ayak, ikinci altın, ikinci ayak, birinci altının 5. koşusuna. Burada bakıp değerlendirdiğimizde aynı ekürden çıkma anne kardeşi Wolf gibi kalite olan Golden Native cazip tek olarak düşünebiliriz. Golden Ray'i tek atmak istemeyen arkadaşlar yanına 8 numara Pataka Godi ve 9 numara Silent Link'te koyar ama ben 2 numarayı şartlı bir koşuda tek atacağım. Öyle bir şansımı deneyeceğim. 6. koşu baktığımızda 7 numara Sweet Scribes ve 3 numara Headship kapışmasını zevkle izleyelim. Kim nerede nasıl koşacak belli olmayacak. Akın Sözen'le Kocakaya kapışmasının Lut'a kadar, Lut Lut giderek fotoya kadar uzanacağını tahmin ediyoruz. Geldik 7. koşu Dizdarım'a. 5 numara Dizdarım ilk atımız Bekir abi Gürpınar, Foto Kızı ve Düldül. Burası için yeterli. Geldik 1200 handikap 17 3 ve yukarı İngilizlere mahsus yarışta Spas, Spedi Eda, Süper Şeryun. Burası için yeterli. Yanına at yazmak isteyen arkadaşlar tuttum yazabilir. Geldik son ayak. 9. koşu. Buraya kalabalık tutacağız. 7 numara Obrigado, 10 numara Semihan, 11 numara Seyhan'ım, 12 numara Sulidia, 4 numara Gencir, 8 numara 10 milyon, 1 milyon, 9 numara Racing and Logic dedikten sonra herkese bol şans. Yazdığınız ganyan olsun. Altılı bul takip etmeyi unutmayalım. Evet, altılı bul takipçilerimiz 8.